Öncelikle merhabalar diyorum. Gönülden sevgiler gönderiyorum. Ayder Yaylası'ndan. Yayla dediğimizde akla ne gelir? Çayır, çimen gelir. Ve mis gibi çiçekleri gelir. Burada da gördüğümüz gibi yine dağımızın büyük çoğunluğu ağaçlar, kaçkar ormanlarının eteği ve kafeler, kalpli çiçekler ve arkasında Gelintülü Şelalesi, Ayder Yaylası, altta Fırtına Deresi, Fırtına Kanyonu ve yığın insanlarla dopdolu cam teras. Buradan doğayı seyrediyor insanlar, bir tek ben değil. Yığın insanlarla dopdolu bir yer. Ayder Yaylası aslında yayladan çıkmış, bütünlük sadece dağlarda kalmış, ormanların güzelliğinde, kartpostal gibi güzelliğinde kalmış. Bunun altında evler, bungalovlar mı dersiniz, yemeler, içmeler mi dersiniz? Olduğu gibi ticaret merkezi gibi olmuş. Eğlence şu an minicik var. Bu şahane bir eğlence. Çocukların halk oyunları. Karadeniz deyince horon akla gelir tabii. <laughs> Ama resmen şunu gördüm Ayder'de. Ben daha önce 2010'da gelmiştim. Şimdi 15 yıl sonra bir geldim. Evler, bungalovlar, marketlerle dopdolu olmuş. Yayladan çıkmış, ticaret merkezi gibi olmuş. Ama ben yine de diyorum ki Rize, Çamlıhemşin, Ayder Yaylası'na gelin. Bu güzellikleri, kartpostal gibi manzarayı, doğanın huzurunu içinize çekin. Teşekkürler ne için beni dinlediğiniz için. Ayder'den gönül dolusu sevgilerim.